Hey, it's me.
Welcome to this magical world. If you want to learn something, watch until the end.
HERGÜNE 1 eskiz serimin sanırsam ki 5. bölümündeyim, videosundayım. Bunu çekmeden önce çok güzel, çok tatlı bu kangurunun fotoğrafını görmüştüm. Sonra düşündüm, ben hayatımda hiç ama hiç kanguru çizmedim. Ve kanguruları aşırı seviyorum, çok tatlılar. Tabii yakınlarına gidip sevemem, korkarım ben büyük hayvanlardan. <laughs> Uzaktan seviyorum diyelim. Uzaktan sevimli, güzel hayvanlar. Bir de o yavrularını keselerini taşıyorlar ya, böyle minik minnak çok tatlı oluyorlar. Neyse ben dedim hiç çizmedim ya hayatımda, o kadar sevimli bulup böyle tatlı matlı diyorum ben bu hayvanlara falan deyip hiç çizmediğimi fark ettim ve ben bugün kanguru çizeyim bari dedim. Sonra açtım eskiz defterimi, aldım kalemimi. Tabii bir kalem seçme faslım var benim. <laughs> O renkle mi yapsam, bu renkle mi yapsam, şununla mı yapsam dedim. Sonra geçen bir önceki videoda Oktay'ın çizdiği bir şey gözüküyor. Böyle bana çardağımsı bir şey yapacak bahçeye. Onun çizimini yaptık. Kalem vardı yeşil ve benim aşırı hoşuma gitti onun rengi. Oha dedim, kocam değil mi ne güzel çizmiş <laughs> dedim, yeşil yeşil. Ben dedim alayım yeşil kalemi, yeşille çizeyim dedim. Ama bu yeşil o yeşil değilmiş. Onu sonra çizdikten sonra fark ettim. Öyle bu kalem seçme faslını da geçip çizimime başladım. Bu arada kanguru bayağı kaslı bir hayvanmış ya. Böyle çizerken fark ettim kaslarının hani ne kadar belirgin olduğunu. Çok sevimli mevimli duruyor ama boks da yapıyor hani, güçlü de bir hayvan. Normal yani, anne kanguru bu sonuçta yavrusunu koruyacak, yani güçlü olmak zorunda. Ama benim anlamadığım, Lilacığım, Lila bir şeye havlıyor, bir dakika. Ay, eve hırsız mı giriyor? <laughs> Böyle şeylerim, korkularım var benim. Bahçede Lila havlayınca ben kapıya bakıyorum. Neyse, konuyu çok değiştirmeyeyim. Bunların yavrusu o keseye nasıl sığıyor? Bu birinci düşüncem. İkinci düşüncem, bir hayalim var benim. Ben bir kangurunun kesesine sığabilir miyim? Şimdi ben iri bir insanım. Yani 1.72 küsür boyum var benim. Kilom da 65 diyelim. Ben bu hayvanın kesesine sığar mıyım? Bu benim çocukluk hayalim. Böyle yavrularını sokuyorlar içine, fıtı fıtı zıplayıp falan gidiyorlar ya böyle. Ben de o kangurunun kesesine girip böyle fıtı fıtı gitmek istiyorum. Hani o nereye gidiyorsa ben de onunla gezeyim. Sonra o kesenin içi nasıl? Güzel mi? Rahat mı? Sıcak mı? Böyle geniş de duruyor hani bayağı. O yavru orada rahat ediyor diye düşünüyorum. Ben de rahat edebilirim belki, böyle uyurum falan, o beni gezdirir. Böyle dağlar bayırlar zıplaya zıplaya gideriz diye düşünüyorum. Var bir hayalimiz diyelim. O zaman başka videoda görüşürüz. Bay bayın.